Selam millet, hoş geldiniz. Ben Arzu. Sizden gelenler serimize devam ediyoruz. Bugün ilk oyunumuz Zeus Hades Gods of War. Zeus'tan oynamış. dört yüz T L değerinden. Bakalım ne geliyor dedemizden. Sizin de güzel kazançlarınız varsa bana göndermek isterseniz Telegram kanalını yorumlara bırakıyorum arkadaşlar. yirmi x ile başlıyor, güzel. Aynı zamanda kazanılan videoda kazanılan yerleri yoruma bırakacağım. Hediye, sürprizler detaylı şekilde yazıyor. yüz x ile başladı tekrardan. Artık bu saatten sonrası sensational babacım. Gönder gelsin iki bin dört yüz. Harikasın. iki bin kârda dört yüz liraya çıkardı. Bak gelmeye devam ediyor sekiz bin yedi yüz. Abi bu nedir? Bu nasıl bir oyun? Ama ben var ya bir türlü alamadım. Şu ağzına sıçtığımın oyununda on üç bin verdi. Şaka mısın be? Vallahi Hadesler patlatıyor arda arda. Max win gelir mi? Daha üç spin var. Şu ödemenin güzelliğine bak abi. dört lira değerinden kırk beş bini verdi. Bir x daha düştü. Bir x daha düştü. Harikasın. Harikasın abi. Bu kadar. Bu kadar. Max win geldi. dört T L değerinden altmış bin lira. Tebrik ediyorum kardeşim. Güle güle harca. Şimdi Sweet Bonanza bine geldik. Efsane, unutulmaz oyunlarımızdan bir tanesi. Herkesin favorisidir neredeyse. Şöyle bakalım iki lira bahis değerinden ne gelecek? bin x ile başlıyor. bin x ile başlıyor. Üzümler, karpuzlar. Bir de mor. Oy, elli daha attı. Yuh be, bin yüz x var. Sadece şu yüz x için bile bir yerlerimizi yırtıyoruz ama nerede? Hadi güzelim. Karpuzlar, muzlar, üzüm, erik. Elma geldi. X nerede abi? Daha ne vereyim diyor oyun ya. Ama vereceksin. Vereceksin, bir bin x daha kaçtı. Bu ara arda arda bin x atıyor. Normalde bir tane atar bırakır. Ama sürekli atmaya başladı bak. Oyunlar fena açıldı. Yakalayabilene helal olsun. Son spin. Tertemiz abi. Tertemiz geldi. on bin lira diyelim. Gayet güzel. Big Bass Keeping It Real. Hasan amcanın balıklarını tutmaya gelelim bakalım. bin liradan ne gelecek? Hadi Hasan amcacığım şu fileyi dolduralım. Üstüne altın Hasan'ı yolla. Box win'i ver, kurtul.
Hadi Hasan'ım. iki tane daha gönder. iki x'e gidelim be. iki x'e gidiyoruz. iki yüz yetmiş lira az ödedi ama devamında gelir umarım. Hadi gel. File çok güzel oldu yalnız. Şuraya bir altın Hasan patlar mı ya? Çok güzelsin. sekiz yüz kırkla gayet güzel ödeme yaptı. Yatırdığını çıkardı. Daha beş spin var. üç tane daha Hasan gelirse iki x'e gider. Ay üç x'e gider. Hadi Hasan amca. Son iki. Güzel. Son bir tane daha. Güzel. üç x'e gidiyor. Bir daha geldi. Hadi bakalım. Şimdi üç x'e başlıyoruz. üç tane daha Hasan gelirse on x'e gider.
Güzel. Güzel kaliteli balık atama ya. Hasan amca bu nedir? File çok güzel doldu da yakalayamadık bir türlü. <clears throat> Altın balık geldi. Hadi bir de altın Hasan. Son spin son Hasan. Geldi vallahi geldi. on x'e gidiyor. on x'e gidiyor. Gel güzelim. Harikasın. Harikasın bin sekiz yüzde buradan. Nerede şu altın Hasan ya? Şu on binlik fileyi bir yakalasın. Geldi, geldi. Yes be, max win geldi. bin liraya yüz bini aldı. Tebrik ediyorum. Mükemmel kazanç. Kardeşim güle güle harca. Şimdi Gates of Olympus'a geldik. Farm'dan bak beş yüz x ile yeşiller. Kırmızı da gelir. Bir de yüzük. Şimdi yüzük zamanı. Abi X'in güzelliğine bak. Taç gelir mi acaba? Çok zor ama. Harikasın be. kırk altı bin beş yüzü tek farmla sadece yirmi beş liradan bak dubleyi açmış. Çevirirken kazanmış. Tebrik ediyoruz. Sweet Bonanza bine geldik. Bakalım burada ne verecek? altı T L'den farmla oyuna girecek herhalde. Üzümler. At artık. At scatter'ları güzelim. İkinci de geldi. Girdin oyuna. Girdin. Hadi bakalım altı yüz lira değerinden oyuna girildi. Ne vereceksin görelim.
Yeşiller. Üzüm de gelir. Ver X'i. bin X attı. Tam yerine bin X'i yolladı. Yorumlara kazanılan yerleri ve Sweet Bonanza Gates of Olympus bin oyunlarında istediğiniz oyunda kullanabileceğiniz free spinleri bırakıyorum arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Vallahi mükemmel düştü. altı liradan farmla rekor ödemeyi alıyor. Muzlar. Sen bir harikasın ya. Bu oyuna bayılıyoruz abi. Tertemiz kazanç. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlardan Telegram'a katılıp bana siz de gönderebilirsiniz videolarınızı. Görüşmek